Çilli. Hemen hemen şimdi. Hemen hemen şimdi. Bom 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 çilli bom.
Hamam tası gümüşten, yeni geldim sikişten. Bunu bana öğreten senin dümbük enişten. Oo, çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom.
Vallahi baştan bak öyle siyah beyaz ayrımı yok. Baştan.
Yalancının yancına, bin devenin kancına. Anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına. Oo, çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom.
Esas da sana yakışıyor ha. Hiç yapmıyor, arada bir yapıyor ya. Kıymete biliyor. Kıymete biliyor. Ben hep
Tavşan gider ekine, kulakları dikine. Bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime.
Oh!
Arabadan inmem diyor, faytona binmem diyor. Bacakları omzumda, hala da vermem diyor.
Oh, çilli.